Merhaba arkadaşlar. Bugün bamya turşusu nasıl yapılır onu anlatacağız. Tabii bizim bütün ürünlerimiz doğal, atalık tohumlu olduğu için atalık tohum kınalı bamyadan nasıl yapıldığını anlatacağız. Buradan kendi bahçemizden kınalı bamyalarımızı topladık. Bu şekilde. Ve kısaca hemen kırmış olduğumuz kınalı bamyaları, bamya turşusu nasıl yaparız? Bunları hemen hızlıca anlatacağım. Bunlar orta boy bamya. Yani bunların daha küçük boy olanlarından turşu çok güzel olmuyor. Ya bu şekilde yapacaksınız orta boydan ya da biraz daha büyüğünden de yapabilirsiniz. Ama biz orta boyu daha çok tercih ediyoruz. Biraz daha bunun büyükleri hafif karta kaçmış oluyor. Bu şekilde cam kavanozlara sıralı şekilde koyuyoruz. Tabii bunlar kınalı bamya. Yeşil bamyalardan değil. Çok daha taze olur. Yeşil bamyalar oranla. Bu şekilde bamyaları koyuyoruz. Yani bunu bu şekilde tepeleme yapabilirsiniz. Ben yapmıyorum şu anda hızlı kesebilmek için videoyu. Ardından bu şekilde mayalanması için 3-4 adet nohut 3-4 adet nohut koyuyoruz. Sonrasında 1 yemek kaşığı kaya tuzu. 1 yemek kaşığı kaya tuzu. Bunlar üzüm sirkesi. Yarım çay bardağı kadar üzüm sirkesi. Bu kendi sıkmış olduğumuz koruk suyu. Ondan da yarım çay bardağı kadar koruk suyu koyuyoruz. Yaklaşık 2 adet civarında sarımsak, 2-3 adet civarında sarımsak koyuyoruz. Sonrasında bir adet kesme şeker koyup bu şekilde sıcak suyu üzerinden, kaynar suyu üzerinden dolduruyoruz. Tabii bamyanın tamamen dolu olduğunu düşünmemiz lazım. Video hızlı kesebilmek için yaptım. Ardından kapağını kapatıp bu şekilde bütün kış boyunca bu turşuları tüketebiliriz.
Bu şekilde yapabiliyoruz. Ve harika bir turşu oluyor. Kınalı bamyalar burada bulunan bordo renkler biraz sonra rengini almaya başlayacak. Zaten fark etmişsinizdir. Hafif rengi değişmeye başladı. Bordo renkler kendini hafif yeşil renge dönecek bamyalar. Su koyu bir renk oluşacak. Bu şekilde harika bamya turşusunu kullanabileceksiniz.